Ya aşkım, üzülme artık ne olur. Alt tarafı farklı okullarda olacağız sadece.
Ama gözden uzak olan gönülden de ırak olurmuş.
Neşem, söz konusu benim gönlümse, uzakta olan sensen, farklı okullar değil, farklı gezegenler bile olsa hiçbir şey değiştirmez.
Gerçekten mi?
Ya öf tamam ya gerçekten çocuktan noter tasdikli beyan mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Günçiçek, ya bu böyle olmadı ama. Yani tam size kavuşmuşken.
Ya olsun, okul dışında da beraberiz nasıl olsa.
Öyle ama.
Bak Rüzgar'la Bertan hala okulda. Merak etme, bu tikiler seni rahatsız edemez.
Biliyorum. Sen bizi düşünme.
Alice.
Orço.
Kalimera. Şey, bugüne kadar ben senin canını çok sıktım. Böyle hep peşinden koşturdum. Nereye gittiysen geldim. Seni hiç rahat bırakmadım. Ya biliyorum, yani her şeyin farkındayım. Senin gibi güzel bir kızın benim gibi garibanla hiçbir işi olmaz. Ama ne yapayım ya işte. O kadar güzelsin ki insan hayal kuramadan da edemiyor ya. Neyse, seni üzdüysem özür dilerim. Tamam. İyi bak ki.
Orço. Orço, beni istediğin zaman arayıp rahatsız edebilirsin, olur mu?
Gerçekten mi? Kız, gider ayak bir altı dişten öpseydin ya.
Orço.
Şaka ettim ya. Hem ben prensip olarak seni sinemadan başka hiçbir yerde öpmüyorum. Lan artist. Bana bak. Bu kızın kılına zarar gelirse iki elim yakanda haberin olsun ha.
Merak etme sen. Siz de kendinize iyi bakın.
Günçiçek. Biliyorum senin hiç yıldızımız barışmadı. Birbirimize çok kötülükler ettik. Ama sonuçta burada duruyoruz bugün. O yüzden şu zamana kadar sana yaptığım her şey için özür dilerim.
Ben Güney'den ümidi kestikten sonra zaten o dönem yaşadığım bütün kırgınlıkları unuttum. O yüzden özür dilemene falan gerek yok. Ya da en azından benim de özrümü kabul et. Ben de özür dilerim.
İyi bak kendine.
Sen de.
Peker.
Efendim?
Şey, bundan sonra bilgisayar konusunda herhangi bir şeye ihtiyacım olursa sana mail atabilir miyim?
Tabii, tabii ne zaman istersen.
Şey, yalnız bende mail adresin yok.
Ben senin mailine girerim. Kendi mailimi eklerim oraya.
Nasıl yani?
Ee, şey... Yani ben, ben sana mail atarım.
Tamam.
Veda zamanı geldi.
Elveda değil ama değil mi? Veda sadece.
Yok tabii ki değil. Yani aynı okulda değiliz diye görüşmeyecek halimiz yok herhalde. E, okul çıkışlarında falan bir şeyler yaparız. Yani hep beraber.
Kastettiğim o değildi ama neyse. Senin aklında başka şeyler vardır. Kendine iyi bak, olur mu?
Sen de.
Anneciğim, anneciğim tamam evde görüşüyoruz zaten. Ne bileyim alışmışım ben.
Arkadaşlar ya, biz size bir şey söyleyeceğiz. Evet biliyorum, zaman zaman aramızda tatsız olaylar yaşandı. Ve birbirimize karşı kötü davrandık. Ama yine de böyle bitmesini istemezdik.
Ya bakmayın size ara sıra böyle şakayla karışık takıldık. Evet ama biz de üzülüyoruz sizin gitmenize.
Yani başta bir sevinir gibi olduk. Ama iş ciddiye binince... Yani uzun lafın kısası... Biz sizi çok özleyeceğiz be.
Hem siz ne derdiniz? Zenginlikle fakirlik ufak detaylar. Biz sizin insanlığınızı sevdik arkadaşlar.
Size çok alışmıştık be.
Vallahi yani ne yalan söyleyelim. Biz de size alışmıştık.
Kendinize iyi bakın olur mu?
Ya asmayın suratınızı. Arada sırada görüşelim yani okulumuz ayrılıyor diye dışarıda da görüşmemezlik yapmayalım. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a arkadaşlığımız sürsün isterim.
Hakikaten ya görüşelim yani. Haberleşelim mutlaka. O zaman neyse hoşça kalın. Eyvallah görüşürüz.
Biraz geç oldu ama insafa geldiler.
Ya işte oğlum ben size diyorum. Bunlar özlerinde iyi insanlar. Ama bir araya gelince çok şımarıyorlar.
Aşkım, ay siz gerçekten mi ağlıyorsunuz?
Ya yok be aşkım, ne ağlaması ya. Bunlar timsah gözyaşları ya.
<laughs> Hakikaten ya, yalnız bu sazanlar da nasıl yuttular Zoko'yu ya. Bak şimdi. Bando!
Bando! Gel baba gel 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 gel.
Bunların adiliğinin bir sınırı yok mu ya?
Ben onlara göstereceğim şimdi o abi.
Dur dur dur! Ya aşkım Allah aşkına bir dur ya. Daha şeyin ilk gününden okul müdürü yanımızda bir dur.
Bırak abi, Allah'larından bulsunlar ya.
Ne? Teessüf ederim size çocuklar. Yazıklar olsun size. Böyle öğrenciler yetiştirdiğime inanamıyorum. Burada aynı sınıfta aylarca okuduğunuz arkadaşlarınız başka bir okula gidiyor ve beni bandoya çağırmıyorsunuz. Konfeti alayım.